Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar bir tık atarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, uzun emekler vererek videolar çekiyoruz sizler için. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Aldığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar bir beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Ona gelelim. Epic listesi hazırladım arkadaşlar. Özellikle oyun başındaysanız, oyunun ortasındaysanız da geçerli olacağını düşünüyorum. Hesabınızı daha üst seviyelere taşıyabilecek epikler nelerdir? Yani birçok yerde kullanabileceğiniz epikler nelerdir? Bununla alakalı bir video çektim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi bu epiklerle alakalı tier list var. Tier list arkadaşlar gösteren bir site var ama ilk kahramanımızla alakalı böyle bir tier belirtilmemiş. O kahraman da arkadaşlar şu şekilde Rox kahramanı, güzel bir kahraman. Çok fazla detaya girmeden sadece isimleri söyleyerek geçeceğim. Özellikle hani çıktığı zaman bu karakter iyi midir değil midir diye düşünmenize gerek kalmayacak. Yemlemeyeceksiniz de. Bunlar sadece elinizde bulunacak. Şöyle bu karakter çıktığı zaman arkadaşlar bunu direkt altmış yapabilirsiniz. Çünkü ölümsüzlüğü de işinize yarar. Awaken'ları zaten epic olduğu için Awaken'ları fulllemeniz kolay olur. Hangi sınıfta arkadaşlar? Northerner sınıfında güzel bir kahraman, tank kahraman, ölümsüzlüğü var. Dediğimiz gibi çıktığı zaman yemlemeyin. Şimdi ikinci kahramanımıza geldiğimiz arkadaşlar Marksman bir kahraman, yani okçu. Bizim okçularımız şöyle. Evet, epiklerde Idril arkadaşlar. Ee, gerçekten oyunun bütün hemen hemen her yerinde bosslar harici e, kullanabileceğiniz güzel bir şampiyon. E, sınıfını da şuradan görebiliyorsunuz. Watcher and Piercer sınıfı. Piercer olması da ne anlama geliyor? Detay vermeden hemen hızlı bir şekilde söyleyelim. Eğer Piercer Lord'unuz varsa menzili biraz daha uzuyordu. Gene Awaken'ları aynı şekilde. Bu cümleyi sürekli söylemeyeceğim. Epic kahramanların Awaken'larını fulllemek kolay oluyor. Evet, ikinci kahramanımız buydu arkadaşlar. Çok kullanışlı bir kahraman. Geldik üçüncü kahramanımıza, Healer bir kahraman. Hollow arkadaşlar. Hollow da gene aynı şekilde çok güzel. Sağlam bir healer. Cultist sınıfına özgü bir healer'ımız arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bu söylediğim kahramanları elinizde tutun arkadaşlar. Bunları sakın yem etmeyin. Geldik dördüncü kahramanımız arkadaşlar. Evet, Mari arkadaşlar. Sizde tabi daha farklı görünebilir. Şu iki şekilde görünebilir.
Kafanız karışmasın. Şimdi tekrar açalım. Bu da arkadaşlar gene oyunun birçok yerinde kullanılıyor. Özellikle arenada falan kullanılıyor. Kendi sınıfında da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Gear Raid'de falan kullanabilirsiniz. Çok detay vermeyeceğim çünkü oyundaki bütün kahramanlarla alakalı rehber videosu zaten çekmeyi düşünüyorum. Şimdi geldik arkadaşlar gene destek bir kahramana, Dolores. Bunun da gene aynı şekilde iki tane şöyle kostümü var. Görürseniz şaşırmayın. Dolores arkadaşlar buffer bir şampiyon. Heal atıyor ama heal'ı çok çok düşük. E, çünkü asıl özelliği bunun healer olması değil, destek kahraman olması, buff veriyor. Bu da gerçekten çok güzel bir kahraman Infernal sınıfında. Bu şekilde arkadaşlar. Geçtik şimdi diğer kahramanımıza, bir başka healer'ımıza. O da Vortex arkadaşlar. Vortex gene e, sağlam healer'lardan, özellikle oyun başındaysanız özellikle sağlam olmasının sebeplerinden bir tanesi de e, menzilinin fazla olması. Yani bayağı uzak bir mesafeyi heal atabiliyor. E, kalkan verebiliyor. Sınıfı da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldik büyücü bir şampiyon arkadaşlar. Sınıfı şu şekilde. Şimdi bu şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bunun kullanımı farklı arkadaşlar. Bu koyup kaldırdığımız zaman etkisini görebileceğimiz bir şampiyon. Ama gerçekten çok, yani bunun şu anda muadili yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şu anda verdiği özellik açısından oyunda tek. Bu özelliği veren başka bir şampiyon yok. Detaylara fazla girmeyeceğim ama elinize geldiyse kesinlikle yem etmeyin arkadaşlar. Full lane, direkt full lane kullanacağınız bir şampiyon. Sonraki şampiyonumuz arkadaşlar. E, bu sefer dövüşçü bir şampiyon. Fighter'lardan, epiklerden Wrath arkadaşlar. Nightmare sınıfında Lord olmasının yanı sıra güzel de hasar vuruyor. Özellikle oyun başı ve ortasındaysanız kullanacağınız şampiyon. Wrath kesinlikle yem etmeyin aynı, aynı şekilde. Evet arkadaşlar, geldik şimdi bu karaktere. Bu karakter şu an bende yok. Bende olmayan nadir epiklerden bir tanesi. Bu da gene aynı şekilde Lord özelliği sayesinde oyunda kullanılabiliyor. Onun dışında damage'i öyle çok e, mükemmel değil. E, ama Lord özelliği sayesinde kullanabileceğiniz bir şampiyon. Çıktığı zaman gene yem etmeyin. Şimdi geldik arkadaşlar melee bir şampiyona. Evet. Elysia karakter arkadaşlar. Arbiter sınıfına özgü bir şampiyon. Lord özelliği var. Gerçekten çok kullanışlı bir şampiyon. Ben şu an hala kullanıyorum. Öyle düşünün yani. Tasarım olarak da muazzam. Evet, geldik bir sonraki karakter arkadaşlar. Lunaria. O da okçu bir şampiyonumuz. Şöyle. Evet. Neredesin? Evet. Bu şu an benim kullandığım bir şampiyon. Yokluktan kullanıyorum diyebilirim ama siz de aynı şekilde oyun başladığı zaman P R G Lord'unuz olmayacağı için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Lord özelliği sayesinde kullanışlı bir şampiyon. Onun dışında kullanışlı diyemem. Evet arkadaşlar, geldik tank bir şampiyonumuza. Isolde. Northander sınıfında lider bir şampiyon arkadaşlar. Lord bir şampiyon. Gerek Lord özelliği sayesinde gerekse defansif olması ve sağlam tanklığı sayesinde kullanacağınız şampiyon. Kesinlikle yem etmeyin arkadaşlar. Geldik gene oyunun en iyi tanklarından birisi, epik olmasına rağmen. Olak şampiyon arkadaşlar. Gene oyunun birçok yerinde kullanılıyor. Çıktığı zaman yem etmeyin arkadaşlar. Hesabınızı güzel yerlere taşıyacaktır. Yani endgame hesap bile olsanız kullanacağınız şampiyon, öyle söyleyeyim. Gene okçu bir şampiyona, neredesin? Evet, Maul. Maul arkadaşlar Northander sınıfında güzel bir marksman, yani okçu bir şampiyon. E, menzili uzun, gayet kullanışlı bir şampiyon. Dediğim gibi çok detay vermiyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya birçok kahraman yazdım ama aralarında hani özellikle kullanacağınız şampiyonları ben size söylemek istiyorum. Şimdi Infernal sınıfında arkadaşlar Pyros. Pyros gerek Lord özelliği gerekse e, verdiği hasar. Tabi hasar öyle muazzam değil ama kullanabilirsiniz. Lord özelliği sayesinde erken aşama, orta aşamada kullanacağınız şampiyonlardan bir tanesi. Onun dışında şimdi gene okçulardan kullanacağınız, özellikle oyun başında, hani orta ortada da belki bir ihtimal kullanabilirsiniz ama üst e, seviyede çok kullanacağınızı düşünmüyorum. Sınıfına baktığımız zaman şu şekilde Watcher and Piercer Brienne'li şampiyon arkadaşlar. Bunu da elinizde başka hiçbir şampiyon yoksa kasın ama daha güzel şampiyonlar varsa bunu sonraya bırakabilirsiniz ama kullanabileceğiniz bir şampiyonlardan gene bir tanesi. Gene arkadaşlar Theovin ben hala kullanıyorum bazı yerlerde. E, oyun başında kullanabilirsiniz. Oyun sonunda da kullanabileceğiniz yerler var. Öyle söyleyeyim. Onun dışında Deimos şampiyon arkadaşlar. Deimos şöyle e, mini şampiyonlardan neredesin Deimos? Evet. Ben bunu fazla kullanmadım açıkçası ama başlangıç ve orta seviye hesaplarda e, kullanıldığını biliyorum. Nightmare sınıfında güzel hasar vuruyor epik olmasına rağmen. O yüzden kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Northander sınıfında fighter bir savaşçı. Bence güzel hasarı var. Özellikle önünde sağlam bir tank varsa arkayı güzel temizleyebiliyor. Özellikle çoklu düşmanlarda çok güzel iş yapıyor. Ben hala kullanıyorum. O yüzden yem etmeyin Estrid'i. Yine bir tank şampiyon. Heh, Baron. Baron arkadaşlar oyunda ölümsüzlüğe sahip e, belli başlı şampiyonlardan bir tanesi. Kullanışlı bir şampiyon. E, çıktığı zaman yem etmeyin sınıfında bu şekilde görüyorsunuz. Nightmare sınıfında. Onun dışında şimdi büyücü bir şampiyonumuz var.
Neredesin? Evet. Ayı şampiyonu arkadaşlar. Ayı e, sınıfı şu şekilde. Oyunun hala belli yerlerinde kullanılıyor. Ben de kullanıyorum şu anda. Güzel bir şampiyon. Buna bir kostüm güncellemesi gelirse ya buna ya da Hollow'a gelirse güzel olur. Çünkü çok benziyorlar birbirlerine. Onun haricinde arkadaşlar gene kullanım açısından şöyle şu ikisini beraber göstereceğim arkadaşlar. Siren ve Dalin. Bunlar ikisi de kullanım açısından birbirine çok benziyor ama bunlar da kullanacağınız şampiyonlardan gene sınıfını görüyorsunuz zaten. Bunu da aynı şekilde sınıfını görüyorsunuz. Yem etmeyin arkadaşlar kullanacağınız şampiyonlardan. Onun haricinde gene dövüşçü bir şampiyon ama biraz daha farklı arkadaşlar. Gluttony şampiyonu arkadaşlar. Gene bazı yerlerde kullanabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesi Nightmare sınıfına özgü bir şampiyon. Bunu diğerlerinden ayıran bir özelliği var. Onu söyleyeyim. Onun dışında çok fazla detay vermeyeyim. Zaten çok detaylı olarak dediğim gibi inceleyeceğiz. Normalde şampiyonların yüzde doksan beşi diyelim. Çoğunluğu yani. Atak üzerinden hasar vururken bu H P üzerinden hasar vuruyor. Yani buna H P bonus çıkacaksınız arkadaşlar. Öncelikle H P bonusu, yani H P'si ne kadar fazlaysa o kadar fazla hasar vuruyor. Büyücü bir şampiyon. Ben hala kullanıyorum. Gerçekten güzel. Greed şampiyonu arkadaşlar. Greed de oyunun birçok yerinde kullanılıyor. Nightmare ve Cultist sınıfına özgü bir şampiyon. Gene Lord özelliği olan bir şampiyonla beraberiz. Raiden şampiyonu arkadaşlar. Sınıfı şu şekilde. E, Lord özelliği sayesinde kullanışlı bir şampiyon. Gene buradayken Eona şampiyonu arkadaşlar. E, oyunun yani hesabı yeni açtınız. Bunu direkt para karşılığı satın alabiliyorsunuz. Bence almalı mısınız? Almalısınız arkadaşlar. Çünkü birçok yerde kullanışlı bir şampiyon. Ben mesela grubunda hala kullanıyorum. Sınıfı da şu şekilde. Eona şampiyonu. Bir de bunun isim olarak benzeri var. Aeon. Bu da arkadaşlar Lord özelliği sayesinde kullanılıyor. Onun dışında gene büyücülerden Imani şampiyonu Infernal sınıfında arkadaşlar özel yerlerde kullanılıyor. Ama ben şu ana kadar hiç kullanmadım. Kullanmayacağınız anla- anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden yem etmeyin. Dediğim gibi ben kullanmadım. Gene bir tank şampiyonumuz arkadaşlar. Jorge şampiyonu. Kaotik ve Cultist sınıfına özgü bir şampiyon. Bunun da diğerlerinden ayrılan bir tane özelliği var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra devam edelim hemen. Bu da arkadaşlar defans üzerinden hasar vuruyor. Bakın gördüğünüz damage scales off of def yazmış. Yani defans ne kadar fazlaysa o kadar fazla hasar vuruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da gene yem etmeyin, kullanırsınız bence. Nissande'yi arkadaşlar. Nerede? Heh. Nissande'yi gene Piercer sınıfında. Piercer'da sanırım tek healer buydu. Güzel bir healer. Kesinlikle kullanacağınız, bakın kesinlikle kullanacağınız şampiyonlardan bir tanesi. O yüzden yem etmeyin. Gene geri gelmişken Milan'ı söyleyelim. Bu da sınıf olarak şu şekilde. Kesinlikle kullanacağınız şampiyonlardan bir tanesi yine yem etmeyin arkadaşlar.
Onun dışında Lily var. Bunun da gene kullananlar var arkadaşlar. Sınıfı da bu şekilde. Bu arada P R sınıfında az önceki Nissan tek değilmiş. Yanlış hatırlıyormuşum. Ee, şu şekilde sınıfı bu ve kullanacağınız bir şampiyon arkadaşlar. Nazim şampiyon arkadaşlar. Bu da şöyle. Elinizde eğer stun özelliği olan bir şampiyonunuz varsa veya bir değil daha doğrusu iki tane varsa, çünkü Guild Boss iki özelinde bunu kullanıyoruz, bu şampiyonu kullanıyoruz. Şu an için. Tabi sonra belki başka yerlerde de kullanılır ama şu an günümüze bakacak olursak Guild Boss ikide kullanılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi stun atan şampiyonunuz yoksa, mesela Sun Wukong'unuz var ama ikinci bir şampiyonunuz yoksa bunu kullanacaksınız arkadaşlar. O yüzden yem etmeyin. Gene onun haricinde e, nerede bizim diğer Heh. Nisalt arkadaşlar. Bu şampiyon da grup olarak burası ve kesinlikle kullanacağınız şampiyonlardan bir tanesi. O yüzden bunu da yem etmeyin. Şimdi gene büyücü bir şampiyon şurada listemde. Neredesin? Evet. Grubunda özellikle arkadaşlar kullanacağınız şampiyon kullanılıyor. Hala kullanılıyor. O yüzden yem etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle kullanacağınız şampiyon. Son olarak bir tane healer'ımız kalmış arkadaşlar. Healer nerede? Gene oyun başında arkadaşlar kullanacağınız şampiyon ve füzyonlarda işimize yarıyor arkadaşlar. Mesela Salazar füzyonunda ve ondan önceki neydi? Ee, Abomination'da arkadaşlar füzyon yaparken kullandığımız bir şampiyondu. Lightlock. Oyun başındaysanız arkadaşlar oyun ortasında da belki kullanabilirsiniz. Kullanacağınız healer şampiyonlardan. Onun dışında şöyle listeme bakayım. Ha, evet, bir şampiyonumuz daha var arkadaşlar. Tank. Çünkü çok kullandım. Ee, güzel bir şampiyon bu da arkadaşlar. Livian şampiyonu. Ee, sınıfı şu şekilde tank bir şampiyon ve kendini heal'layabiliyor. O yüzden kullanacağınız şampiyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle listeme tekrar bir bakayım. Arkadaşlar Epic listem bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu şampiyonlar varsa elinizde bunları kesinlikle yem etmeyin. Kullanacağınız şampiyonlar arkadaşlar bunlar. Onun dışında gelen şampiyonlar mesela Komodo, Tilus, e, işte Ain, e, Avelin gibi şampiyonlar. Avelin de gerçi gene kullanışlı olabilir. Onu da şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde bu şampiyon da belki kullanabilirsiniz bazı yerlerde. O yüzden bunu da e, yem etmeyin, dursun. Sonuçta epik şampiyonlar arkadaşlar hani kullanışlı olabilir. E, şeyler için, rare şampiyonlar için onları söyleyemem ama epiklerin e, çoğunluğu hala kullanılıyor. O yüzden listesini verdim şampiyonları yem etmeyin arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Bugünkü videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldığınızı düşünüyorsanız abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takmaya devam edin.